Vadisi Pusu bir de.
Oğlum Kurtlar Vadisi izleyerek Türkçe öğrenmiş lan. Say bakayım konuşabildiğin dilleri.
Makedon, Sırpça, İngilizce, Türkçe, Arnavutça. 5 oluyor.
Dil kalmadı lan. Benim psikolojim bozuldu.
Harbiden pis ettiler bizi ya.
Tamam yine gidiyoruz.
Let's go A.
Vay vay, ben söylüyorum bir de sen İngilizce çeviriyorsun ha, helal olsun be.
A.
Adam var, adam var. İngilizce çevir. Rusça, Rusça biliyor musun Rusça?
Rusça niyet, niyet.
O ne demek oğlum?
Niyet Rusça'da hayır demek.
Benim beyin hücreleri yandı arkadaşlar. Eğer Rusça bilmiyorsan nasıl hayır diyebiliyorsun Rusça? Nasıl cümle oldu ama?
Biliyorum. Orada.
Сука блядь, go go. Bizde de var bir şeyler yani.
Hey! Küfür etme lan.
Oğlum сука блядь annene çok selam söyle demek değil mi?
Ha, aynen. Çok ama öyle bir selam söyle ki.
<laughs>
Hamid. Neydi?
Hamit mi? Hamit kim oğlum? Sen çok fazla dizi izlemişsin.
Ölmez ya bir Türk.
Hala Polat Alemdar'ın etkisinde kalmış. Gördün. <laughs> Oğlum ben vuruyorum, ben vuruyorum. Ne demek vuramıyorsun? Demek filmlerden Türkçe öğrendin ha?
Ha, aynen öyle.
Hangi filmden öğrendin? Muhteşem Yüzyıl mı?
Çok. Çok filmlerden. Yok. Neydi o? Çok var ya. Çok eskiden. Küçüklüğümden beri yani filmler izlerken böyle neydi o? Şefkat Tepe vardı.
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Polat Alemdar vardı.
Polat Alemdar vardı.
Evet.
Kurtlar Vadisi.
Efendime söyleyeyim. Burada aynen. Kurtlar Vadisi Pusu bir de.
Oğlum Kurtlar Vadisi izleyerek Türkçe öğrenmiş lan. Sen bir beni yiyorsun gibi ya.
Efendim?
Beni yiyorsun beni.
Yok.
Ulan beni yiyor'yu anlayan. Ulan beni yiyor'yu anlayan bir yabancı olabilir mi ya? Helal olsun.
Kafamı karıştırıyorsun.
Diyorum ki sen nasıl beni yiyor'yu anladın ya? Yanlışlıkla silah aldım lan.
Ha ben bunu hiç anlamadım ya. Ne dedin? Daha söyler misin? Daha yavaş söyle.
Beni yiyor ne demek? Yani beni yiyorsun ne demek?
Beni yiyor. Ha yani şey dalga geçiyorsun gibi, değil mi?
Aa siktir ha orada. Bunu da Kurtlar Vadisi'nden mi öğrendin? Adam ağzıma bomba attı.
Küfürle küfürle söyleyecektim ama şey yapmadım. Ben Türk olduğum için
Adam burada, adam burada, yardıma gelin. Oğlum ağzımıza sıçtılar ya. Odaklanamadım. Evet, Bulgar'ı harcadılar arkadaşlar. Hadi Fatih.
çok konuşmadım üstüne.
Bunlarda mikrofon yok galiba.
Bomba patlamadı oğlum. Ama oğlum mobil veride ne oluyor lan? Oğlum benim internet çok kötü.
Birini vurdum en azından.
Oğlum mobil veride internet çekmiyor ya. Evet, bizim kadro gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sağlam.
One is in B guys. Just so you know.
Ne?
İngilizce konuşuyorum. Hani bir D
Lan sen kaç dil biliyorsun oğlum? Bunun sesi nasıl artırıyor?
bilmem.
Say bakayım konuşabildiğin dilleri sırayla.
Makedonca, Sırpça, İngilizce, Türkçe, Arnavutça.
Oha.
Beş oluyor.
Dil kalmadı lan.
He. <laughs> Dil kalmadı. He gülüme.
Oğlum o değil, harbiden Türkçeyi benden daha iyi konuşuyor lan. Adamlar bizim base'de ya. Aa, orada orada. İleride solda. Lan solda.
Oh, be to the tunnel inside.
Adama koordinat verdim ben, daha ne yapayım? Ama bak ben sadece İngilizce değil Türkçe biliyorum, haberin olsun.
Tamam, sorun değil. Makedonca hani konuşmayacağım herhalde seninle.
Ne bileyim oğlum, farklı dillerde bir şeyler söylüyorsun ama. Ben anlamayınca böyle kendimi cahil gibi hissediyorum.
Oo.
Adamlar gülüyor lan. Oğlum adamlar bize dalga geçiyor ha.
Birbirlerine biz.
Herkes B gelsin ya.
Ama çok B gidiyoruz.
Bak yok yok.
Bak herkes orada gittiğimizi biliyor.
Ya bak ben de internet tekliyor. Teklemese. Teklemese şov yapacağım da.
Bana da bazen böyle şey yapıyor. <laughs> Şov yaparsın.
Kaç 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 kaç. Oğlum bak güldün kalbimi kırdın ama. Ama oğlum bu ne ya? Oğlum bizim niye pingimiz var ya?
Oo.
Ya hadi ben oynayamıyorum. Sen niye öldün? Evet arkadaşlar. Benim psikolojim bozuldu.
Harbiden pis ettiler bizi ya.
Tam yeni gidiyoruz.
Let's go A.
Vay vay, ben söylüyorum bir de sen İngilizce çeviriyorsun ha, helal olsun be.
Abi. <laughs>
Tercümanım oldun ha. Bu arkadaşlar görüyorsunuz bedava tercüman.
Aa, ben seni hiç duymadım ki.
Adam var, adam var. İngilizce çevir.
Burada.
Onu çeviremedi galiba. Dili yetmedi o kadar ya. Ya ben bundan sonra önden falan gitmeyeceğim ya. O değil de bu Fatih de herhalde Türkçe bilmiyor.
Bakıyorum bunlara da yabancı diyelim. Fatih'e ne oldu oğlum? Bak bak. Ateş atıp patlatacak şimdi bak. Reis'teki taktiklere bak.
Ha, ha.
At at molotofu at aşağıya at. Lan niye oraya attın? Ay adam taktik yaptı ha. Ulan var ya çözmüşsün bu oyunu ha.
Ha,
Patladı patladı.
patlayacak zaten.
Adamın götünde patladı lan. Sen de bayağı her şeyi anlıyorsun ha.
Patladı bir yerden yani şimdi. <laughs>
Ne?
Patlayacak bir yerden diyorum.
Ha.
Herhalde. Oğlum niye sen bu B'yle bir şeyin var seninle. Niye B B B gidiyorsun?
Ben B'ye gitmem ki bu sefer. Ulan
Sen Fatih değil misin?
ben adam ağzıma bomba attı. Ulan 2 saattir konuştuğun kişiyi tanımıyorum, yazıklar olsun be.
Oğlum ne bileyim ben ya.
Arkadaşlar 2 kişi harcadılar beni.
Ha sen Yiğit'sin.
Lan hangi tuşla konuşuyorduk ama? Ben neyim?
Yiğit, Yiğit. Değil mi?
Helal olsun lan. Sonunda çözdün beni var ya.
Bak vuramıyor bir tekle ya. Yazık.
Peki sana bir soru. Yiğit'in Türkçe'de anlamı ne demek?
Yiğit mi?
Aynen.
Mert ne demek biliyorum. <laughs> Ama Yiğit bilmiyorum.
Oğlum bu bize ayak yapıyor ya. Ulan yazıklar olsun be. Aynı anlama geliyor neredeyse.
Oğlum ne? İsmini okumak için okula gitmedin mi?
Lan başka niye gittin okula o zaman? Ben ortaya bakıyorum.
Oo.
Oğlum ya ben çabuk ölüyorum ya.
Yazıklar olsun diyor.
Ben oyuna odaklanamadım ya.
Çok muhabbet ediyor.
Kim ben mi?
Sen ha?
Ne bileyim oğlum, oyunda ilk defa Türkçe konuşan birine denk geldim.
Harbiden mi?
Ha?
Harbiden mi?
Vallahi. Bak Fatih var mesela, hiç konuşmuyor. Bu arada gerçekten ilk defa Türkçe konuşan birine denk geldim. Hep Rus var oyunda. Bir şey soracağım, sen Rusça biliyor musun?
Aa, arkamdan geliyorlar ya.
Lan öl artık.
Yuh yazık.
Ölmüyor ki bunlar.
Geçen oyunu şey 12-3 kazandık. O kadar çok vurulma yaptım ki.
İnşallah bu oyunda kazanırız.
Ha, kazanacağız.
<laughs>
Aa, böyle kazanacağız.
Çok iyi gidiyor şu an ya.
Aa.
Bir şey soracağım. Sen Rusça biliyor musun?
Efendim?
Rusça biliyor musun Rusça?
Rusça niyet, niyet.
Ha?
Niyet, niyet.
Niyet mi?
Niyet.
O ne demek oğlum?
Niyet Rusça'da hayır demek.
Lan de, o zaman nasıl hayır diyebiliyorsun oğlum bilmiyorsan? Benim beyin hücreleri yandı arkadaşlar.
Ben de ne dedin duymadım.
Diyorum ki hayır nasıl diyebiliyorsun eğer dili bilmiyorsan?
Bir dakika. Bir daha söyle, vuruluyordu şey.
Lan diyorum ki eğer Rusça bilmiyorsan nasıl hayır diyebiliyorsun Rusça? <laughs> Bu nasıl cümle oldu ama?
Birkaç kelimeler biliyorum. Ondan. <laughs>
Sen gel gel B'ye gel boşver. Arkadaşlar ben bunu ekleyeyim de bari tercümanlık yapsın. Video çekerken Ruslara dil çevirir.
Davay davay.
Çok kabul et. Go go. Bizde de var bir şeyler yani.
Hey! Küfür etme lan beni.
Oğlum küfür değil o.
Lan nasıl küfür değil? Luka ne demek biliyor musun sen?
Lan dur dur adamlar geldi. Biliyorum.
Ne demek o zaman?
Adam ağzıma pompalıyla vurdu ya.
He.
Oğlum sukabilet annene çok selam söyle demek değil mi?
Ha, aynen. Çok ama öyle bir selam söyle ki.
<laughs>
<laughs> Özel böyle bir selam.
Hadi canım diyorsun.
Çok güzel.
İyi iyi ben bunu kullanırım o zaman.
<laughs>
Helal olsun lan bak nasıl oynuyor görüyorsun ama.
Aa, sorma.
Oğlum biz 13'e 1 kaybedeceğiz gibi ha.
Hayran oldum. Hayran oldum. O kadar iyi.
Ya sen de sadece dil öğrenmişsin. İnsan biraz oyun oynamayı öğrenir ya. Bak kaybediyoruz hep.
Tamam, tamam susacağım şimdi bak.
Aa Fatih ilk defa konuştu. Bomba istiyor. Adama bomba verin bari. Adam boşa konuşmuş olmasın.
Allah Allah. Aldı ve bıraktı.
Gel lan buraya. Nasıl attım ama arkadaşlar. Hop şunu da şöyle. Ulan bu nasıl gidiyor böyle?
Oğlum bak.
Nerede lan buradakiler? Amına.
Öyle bir Türkçe küfür geliyor ki.
Beni izle, beni izle. Ne desin geliyor?
Seni
Amına koyayım, bomba attı.
oyun oyna oyna.
Bak şimdi gelecek, ağzına pompalıyla vuracağım onu.
Hadi bakalım.
Çok güzel oldu. <laughs> O AWP'si varmış ya.
<laughs> Ama öyle bir bomba oldun ki.
Arkadaşlar biraz rezil olduk gibi. Oğlum şarkıda söyleyebiliyorum deme bana. Ya gel ya, burası boş ya.
Vursunlar.
Kuru soğan mı? Acıktın galiba. Oğlum adam çıkıyor yukarıdan, niye bakmıyorsun? Lan helal olsun Fatih. Bu adamla olmasa var oyunu kazanamayacağız.
Aa, AWP ile vurdu. Dur dur. Fatih çıkma. Çıkma kardeşim.
Patlar her türlü ya.
Çıkma kardeşim çıkma.
Fatih oyunu biliyor, oyunu biliyor da mikrofonu yok.
Dur. Bir sakin ol, sakin ol.
Kaç oğlum kaç, para boşa gitmesin.
Lan şey, patlar lan. Arana.
Oğlum ben nasıl sonuncuyum lan?
<laughs>
Bak bak Fatih Reis'e bak. Bak ikinci sırada ben varım ha.
Ben 4 vurmuşum, sen 2 hala.
Kim iki?
Sen.
Ben bilerek vurmuyorum.
He gülüme bilerek.
İzle şimdi. Tamam izle şimdi.
Dur ben kendim oynayayım sonra sen izle.
Tamam sen oyna.
<laughs> Allah'ım.
Adamlar burada.
Ha, direkt ağzına git.
Bak bak nasıl arkalıyorum var ya. Nerede lan bunlar?
Aa, go A, go A guys.
Oğlum. Go E mi?
A gidin, A gidin lan.
Oğlum haritada E yok ama. Allah. Oğlum Yasin nereye gidiyorsun lan?
<laughs> Evet. Lan Yasin. <laughs>
Ne Yasin'i?
Neydi adı? Bilmiyorum, Yasin duydum.
Oğlum yabancı da Yasin demezsin. İzliyor musun?
O neyse ben de Yasin.
İzle izle.
Ay diyorum.
Oğlum gaza geldim ha.
Aferin. Bak dikkat edin şimdi. Ha, patlayacak patlayacak.
Gel Yasin gel.
<laughs>
Ondan sonra aa bende bomba çözme şeyi yok ki. Patladı her türlü.
Hoppa.
Onu da alamadım zaten.
Neyse ne.
Helal olsun. Oğlum para kalmadı lan.
Halil. Hamid. Holmez bu neydi?
Hamit mi? Hamit kim oğlum?
Holmez o. Bu Holmez yani Türk.
Sen çok fazla dizi izlemişsin.
<laughs>
Hala Polat Alemdar'ın etkisinde kalmış. Hamit Mamit diyor.
Türkçesi koydu.
Gel gel yardıma gel.
Kaçtım.
Oğlum gelsenize. Adamlar B'ye girdi.
To be, to be. Ne vurdular beni ya.
Sen de mi öldün?
Aa, öldüm ben.
Sen neredeydin ki? Fatih'in yine 5 canı var.
Ben ölmezsem sen sevinmiyor ki. Evet,
Helal lan Yasin.
<laughs> Yasin diyor.
Ne bileyim oğlum sen öyle dedin. Ses yapma ses yapma. Çevir çevir.
Shift, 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 shift.
Çevir. Shift shift.
Shift'e ne diyorsun?
Herhalde başka dil biliyor bu ya.
Shift ne diyorsun? Nasıl dedin? Shift mi?
Shift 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 shift.
Ha, shift. Shift.
Sen de bizi iyice cahil yaptın ya. O değil, ben tabancaya kaldım. Adamlar burada.
İki tane buldum. Görüyor musun?
Abi ölmüyor ki bunlar, ben ne yapayım? Yine B'deler. Fatih koş. Soldan git. Adam kendisini kör etti. Lan oradan gitme lan. Bak ben sana oradan gitme dedim. Evet seni izliyoruz bakalım. Evet bak nasıl sızıyor.
Hani nerede? B.
Korktu lan, girmeye korktu. Uzun da uzun da. Ses yapma, ses yapma. Gördün. <laughs>
İşte.
Yok artık. Lan yaklaşma ona. Ha helal.
<laughs> Oğlum iyice beni.
Bir de bana laf yapıyor ya.
Ha sana sandım beni kızım diye bilmeyeceğim mi?
Evet.
Ama
Ne ama vuramadı zaten.
aması.
Ben buradan gidiyorum. Oğlum bak B'de ben hep tek kalıyorum ha.
Ay siktir. A gidiyor bir tane.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
A gidiyor bir tane.
Ondan öncekini söyle oğlum. Benden kaçar mı?
Konuşmadım ki ben.
Hadi lan oradan.
E, ya, yanlış duydum. Bak sen halüsinasyon görüyorsun oğlum.
Allah bak. Adam orada aha. Oğlum ben vuruyorum, ben vuruyorum. Ne demek vuramıyorsun? Ben ne yapayım, adamda AWP var.
Le.
Benim mesafem uzak.
Ağla senin. Bir kere.
Oğlum 13'e 3 bitti lan.
Aa, hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Goodbye mı? Ne diyorlardı lan o? Suka bilet. Ben çıkamıyorum oğlum.